Şimdi böyle Sungur abi'den ben duymuştum. Çok kısa bir şey. Sonra hocam inşallah okusun. Şimdi bu Uhuvvet Risalesinde diyor ya, ba dostan mürüvvet, ba düşmanan mudara. Sungur abi diyordu insan düşmanı idare eder. Bütün ehl iman dosttur değil mi? Ona mürüvvet olması lazım. Peki mürüvvet nedir? Artık Sungur abi nereden okumuşsa bilmiyorum. Diyor bir zaman bir zat Muhyiddin Arabi'ye gidiyor. Muhyiddin Arabi tutuklanmış. Hani malum o zaman. Diyor ki efendim diyor 3 tane sualim var. Buyurun diyor. 2 sualini soruyor, cevabını alıyor. Üçüncüsü diyor mürüvvet nedir? Muhyiddin Arabi radıyallahu anh diyor ki sen onu yarın gel falan vakit ben sana mürüvvetin ne olduğunu söyleyeyim. O da onu da yarın cevap vereyim. Tamam diyor, gidiyor. Yarın oluyor, geliyor, bakıyor muazzam bir kalabalık. Ya ne oldu, hayırdır diyor. Diyor Hazreti Muhyiddin idam edildi. O da o kadar üzülüyor ki yani hem Hazreti Muhyiddin'e üzülüyor hem de diyor bana cevap verecekti. Cevabımı da alamadım. O üzüntüden bir baygınlık geçiriyor. Oraya düşüyor yani. Sonra bir müddet sonra tabii o baygınlık esnasında böyle rüya gibi bir şey görüyor. Bakıyor ki Hazreti Muhyiddin işte ahiret aleminde, bu tarafta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabeleri de oturuyorlar. Hazreti Muhyiddin de işte bu tarafta. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki ya Muhyiddin diyor buyur gel, gel benim soframa, benim yanıma, hani benim şeyime katıl. Gelmem ya Resulullah diyor. Ya niye gelmiyorsun diyor. Beni idam edenleri affetmedikçe gelmem diyor. Yani onu idam edenler de Müslümanlar ya. Diyor beni idam edenleri affetmedikçe gelmem diyor ve dönüyor adama diyor ki işte mürüvvet de budur. Yani dostlara karşı mürüvvet. Evet, böyle bir hatıra ben Sungur abiden duymuştum. Buyurun hocam.